Merhaba arkadaşlar, Aysarlo Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deste seçmeli, aklımdaki insan karşımda olsa ne söylerdi ya da ne söylemek isterdi? Deste seçmeli yaptım arkadaşlar. Bu sefer obje kullanmadım. Birinci deste ve ikinci deste. Biraz odaklanın, odaklanmaya çalışın. Ya da gold deste altında ya da star destem arkadaşlar. Hangisi daha size yakın buluyorsanız, nasıl çekiliyorsanız hani onu seçmenizi tavsiye ederim. Ben birinci destemle başlıyorum. Sizi kendi halinize bırakıyorum. Bunu burada videoyu durdurabilirsiniz. Evet, bakalım arkadaşlar. Karşımda olsa ne söylemek isterdi? Şöyle oldu. Evet, başlayalım açalım arkadaşlar. Yani karşınıza diyor ki şöyle diyor. Ben karşına geleceğim. Sen benim dünyamsın. Sensizken ben kendimi çok sallantıda, güvensiz hissediyorum. Hani seninleyken hani kendimi yıldızlar altında çok güçlü, kuvvetli, hani tam manasıyla güçlü hissediyordum. Ben seninle bir bütündüm. Seninleyken şöyle, şunları açalım. Seninleyken dengemi, hayallerimi, hani tam bir kraldım ben seninleyken. Senin yanında bu şekilde hissediyordum diyor. Sen yokken önümü göremiyorum. Hiçbir şey fark edemiyorum. Güçsüz ve kuvvetsiz kalıyorum. Arkadaşlar buraya kadar bu şekilde söylüyor. Bununla beraber size bir teklifle gelecek. Yakın zamanda somut, hani aslında önünü göremiyor. Size karşı geliyor, yaklaşıyor ama o teklifi yapamıyor. Çünkü hiçbir şey, yani bir illüzyon var. Ya da böyle birileri sanki onun gözlerini bağlamış ve size yaklaşamıyor. Bununla beraber diyor ki ben seninle sıfırdan bir delilik gidip geleceğim. Tüm geçmişe rağmen, tüm yaşanmışlıklarıma rağmen, kendime koyduğum tüm sınırlara rağmen bir haberle, bir teklifle geleceğim. Gideceğim diyor ya da. <laughs> Bunları söylerdi. Bununla beraber Osho kartlarım neler söylüyor? Şöyle bakalım. Gizli lütuflar.
Şöyle. Yani şu an belli ki bir kırgınlık, bir küskünlük, bir limonilik olabilir. Olmayabilir. Bununla beraber diyor ki hani burada bir şeyleri göremiyor, edemiyor. Ama bunlar da bir lütuf. Yaşadığımız, başımıza gelen kötü bir şeyler de olsa, sıkıcı da olsa gizli lütuflardır bunlar. Arka planda en güzeli hazırlanıyordur. Bununla beraber diyor ki buradaki oşa kartımızda merhamet. Aslında merhamet etmemiz gereken en en önce şey kendimiz. İnsanın kendine merhamet etmesidir. İlk önce kendimize, daha sonra etrafımıza. Bununla beraber ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da bir güç yeri oluştur. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dua etmeliyiz. Yani kendimize özel bir alan oluşturmamız gerektiğini söylüyor kartlar. Anka kuşu ve dönüşüm, dostluklar, yaşam amacını yoğunlaş, görkemli krallık. Arkadaşlar tamamen küllerimizden yeniden doğma vaktinin geldiğini, etrafımızda dostlarımızdan güç aldığımızı ve yaşam amacına yoğunlaşmamız gerektiğini, yani niyetimize, ilk önce niyet edip daha sonra niyetimiz neyse ona karşı <laughs> ilerlememiz gerektiğini söylüyor. Hayatın en bereketli ve en değerli hissettiğin bu dönemlermiş. Ona göre kendimize yeni bir alan yaratıp oradan yürümemiz gerektiğini söylüyor. Bunlar bu videoyu açtıktan sonraki görmemiz gereken işaretler arkadaşlar. Ve şöyle kısaca toparlarsak, karşımızda olsa ne söylerdi diye söylersek, hemencik toparlarsak, size karşı bir adım atmak istediğini, siz yokken, sizden ayrıldıktan sonra kendini çok kötü hissettiğini ve sizinleyken, yanınızdayken şefkat, merhamet ve tamamen kendini bir yıldız gibi yüksekte yükselmiş hissettiğini, siz onun hayallerindeki insan, ruhundaki ruh eşi yahut yani onunlayken bir ruh eşi, sizinleyken kral yahut kraliçe gibi hissettiğini ve size bir teklifle geleceğini ve gelmek için de bunun birazcık zamanı olduğunu, hani üstündeki sorumluluklardan hafifleyip o şekilde sıfırdan yeniden başlamak için size bir haberle gelecekmiş. Evet arkadaşlar, ilk destemiz bu kadardı. Uyanları alın, kabul edin. Uymayanları evrene serbest bırakın. İnşallah en güzelleri sizinle olur. Bu açılım bu kadardı. İkinci açılıma geçiyoruz. Evet, ikinci desteğiyle devam ediyoruz. İkinci desteği seçen arkadaşlar. Bakalım karşımda olsa ne söylerdi?
Oo, çok acı çekiyor arkadaş. Şunları şöyle alalım. Evet, şöyle bakalım. Karşımda olsa ne söylerdi? Ben seni çok üzdüm. Çok kırdım. Sırtından vurdum belki. Ama sen yokken kendimi çok kötü, çok yorgun, kimsesiz hissediyorum. Ve bununla beraber içime döndüm. Yokluğunda gerçeği aramaya çalıştım. Bu benim için bir inziva gibiydi. Bununla beraber şöyle söylüyor. Ama sen de hiçbir şey kaybetmedin kendinden. Yine dik, yine çok güzel. Her haline büyüleyiciydin. Sen yokken ben çok üzüldüm, çok uykusuz geceler geçirdim. Ama hep dik durdum. Hiçbir şey belli etmemeye çalıştım. Sen şöyle... Sen çok sağlamdın yine. Her şeyin en güzelini hak ediyordun diyor. Ve ben bir karar verdim. Sana gelmek için. Ama zamanı var diyor. <laughs> Buraya kadar. Buradan itibaren diyor ki ben diyor akıllandım artık diyor. Çünkü diyor sensiz olmuyor. Çünkü size çok bağımlı arkadaşlar. Bağlı bile değil, bağımlı. Hani böyle bir enerji çalıştırıyor. Bununla beraber ben sana geleceğim. Ama tüm kalbimle geleceğim bu sefer. Birazcık daha zamanı var. Çünkü senin sinirinin geçmesini bekliyorum. Çünkü seni çok üzdüm. Hani sizden biraz çekiniyor açıkçası. Ve birazcık soğuk bir konuşma olacak bu. Hani neden böyle yapıyor bilmiyorum. Tamamen arka planda yaşadığı acıdan ötürü. Size karşı çok soğuk. Hani ben geleceğim seninle konuşacağım ama hani ben öyle sanma ki gardımı düşürüp seninle öyle konuşacağım diye. Bakalım o şu kartlarım neler söylüyor. Sahicilik, merkezde kalmak, cesur. Evet, tanrıça kartlarım şöyle diyor. Cesur ol diyor size. Macera perest, ay okuyamadım pardon. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Hani geldiğinde ya da şu an size bu konuşmayı yaptığında birazcık daha cesur davran diyor. Bununla beraber sahici ol. Hani gerçekçi davran ve merkezde kal. Hani kendi merkezini boş bırakma. Kendi merkezde ol, cesur ve sahici ol. Bu zaman diliminde işaret kartlarım size ne söylüyor? Bakalım.
Aile. Tembellik ve üşengeçlik yapmayı bırak ve tutkularının peşinden koş. Sadakat, o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma diyor. Aile kartıyla ise sorduğun soruların cevabını ailende ya da atalarında olabilir. Yani yaşadığımız bazı sorunlar aileden gelmiş olabilir arkadaşlar. O sebepten birazcık aileden bir gözden geçirelim. Kimle ne sorunumuz var, nasıl bakıyoruz? Bu sorunları aştığımız sürece etrafımızdaki ikili ilişkilerde de sorunları aşacağızdır. Evet, en güzelleri sizin olsun arkadaşlar. İkinci açılım da burada bitmiştir. Uyanları alın, uymayanları serbest bırakın. Her şey gönlünüzce olsun.